Alo? Evet efendim. Evet efendim. Düğün salonumuz açıktır efendim. Yalnız yeni normale uymak maksatlı bir takım çeşitli değişiklikler yaptık efendim. Evet. Yok, her şey normal ama yeni normal. Evet efendim, evet. Nasıl mı? Ne demek nasıl mı? Yani şöyle, şimdi ben size anlatayım. Evet. Tamam efendim, siz buraya gelin, ben size her şeyi anlatacağım. Şu an düğünün ortasındayım ya, evet. Evet efendim, tamam hadi kapattım. Kapattım telefonu, hadi bay bay. Evet arkadaşlar, maskeleri takıyoruz.
Takıyoruz.
Evet, göbekleri de attıysak o zaman alkışlarla gelin ve damadı sahneye alıyoruz efendim. Hadi bakalım.
Tünel yapın, tünel.
Ha, tünel.
E maşallah, maşallah.
Ah maşallah oğlum. Oğlum annem.
Aman oğlum altından geç yavrum, altından geç. Heh.
Ellerine, ellerine, ellerine.
Maşallah.
Ellerine. Ah, ah benim kızım. Gelin ata binmiş. Hem ağlarım hem giderim demiş. Kolonyadan kafam karıştı. Ağlama annem.
Ağlamıyorum anne. Gözüme kolonya kaçtı.
Ya utanma kızım, utanma. Vallahi ben de seni böyle beyazlar içinde görünce nasıl duygulandım, nasıl bir bilsen ya.
Babacığım bütün salon beyazlar içinde ya.
Değil mi?
Allah'ım kim sıktı gözüme yarasa kolonyalar gibi? Bütün kolonyayı gözüme sıktı.
Üfleyeyim, üfleyeyim mi bir? Üfleyeyim. Ee, iyi misin aşkım?
İyi değilim Kazım. Normalde gelin girer, başından konfeti atarlar. Beni kakanak ilaçlar gibi fısfısladılar ya. Hiç böyle hayal etmemiştim. Bari girişimiz daha normal olabilirdi.
Yalnız gelin hanımcığım, yani ben de çok üzüldüm ama yeni normal artık bu.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Durun, durun. Korkmayın ya. Bende saman nezlesi var.
Şimdi böyle bir virüs var ortada, bir hapşırık duyuyorsunuz. Bu kadar basit mi olacak yani, ne yapıyorsun ya gibi değil. Çığlık çığlığa bir kaçışma istiyoruz. Olayın ciddiyetini anlamak için.
Ah. Yalnız gelin hanım ben de çok üzüldüm ama yeni normal artık bu. Ancak bu şartlarda düğünlere izin veriliyor efendim.
Bakteri yuvası gibi hapşıran ya suratımıza.
Durun lan! Ne oluyor? Ben de saman nezlesi var. Alerjik diyorum ya.
Ha.
Test yaptırdım ben zaten.
Ha.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Tamam.
Ne yapıyorsunuz? Maskeli balon mu geldik? Zaten ben test yaptırırken oradaki çocuk söyledi. Güvenlikteki çocuk. Abi dedi maske dedi daha çok yayıyor dedi. Çıkarın maskelerinizi ya.
Aa.
Çıkar ya. Çıkaracaksın. Çıkar ha.
Abi ben onu duymamıştım. Çıkartıyorum o zaman.
Çıkarın ya.
Ben hiç böyle hayal etmemiştim ya Kazım.
Ya ben de böyle hayal etmedim ama ne yapacaksın aşkım işte durum bu.
Ee oğlum haklı, ben dedim size. Bizim bahçede sessiz sedasız yapacaktık. Ne demek o efendim? Aa, siz de bir alemsiniz vallahi. Benim bir tanecik kızım var. Her şey örfüne göre neyine göre neyine göre olacak. Kusura bakmasın kimse. Her şey tam olacak.
Hanımefendi güzel söylüyorsunuz, hanımefendi iyi söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki benim kızımı davul zurnayla evden alın. Tamam, kabul ettik ama efendim zurnacı maskeyle zurna çalmaya çalışırken düştü bayıldı adam. Botanik bahçede fotoğraf çekimi istediniz, yahu zabıta kovaladı.
Aman.
Acaba fazla mı zorluyoruz bazı şeyleri?
Aa, şimdi burada ben devreye girerim ya Çetin Bey.
Hayır canım.
O zurnacıya
Ne demek canım?
Tamam, Sakin, sakin olun arkadaşlar lütfen, lütfen.
Olur mu böyle şey ya? Neye alakası
Lütfen biraz sakin.
Pardon, buyurun efendim.
Arkadaşlar yapmayın böyle, bakın misafirlere ayıp oluyor. Yapmayın lütfen ya. Ha? Ha? Bakın nikah memuru da geliyor. Evet, gördüm. Alkışlarla. Alkışlarla. Haydi.
Hadi gelin, gelin şöyle. Biz kızım hadi. Hadi.
Gelin ve damat hazır mı? Hazır. Çok güzel. Ben de belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak soruyorum. Kabul ediyor musunuz? Hadi.
Ne ya?
Ne yapıyorsunuz ya? Memur bey. Memur bey. Ya siz kayınpederimle gelinin eniştesini nikahlıyorsunuz şu anda.
Oo ya <laughs> kusura bakmayın ya, bir yanlışlık oldu. Ben herkesi böyle beyazlar içinde görünce seni de gelin zannettim. Kusura bakma efendim. Ben e, yaklaşık yetmiş beş gündür kendimi karantinaya aldım da bu evden benim ilk çıkışım. O yüzden ben birazcık e, üzerinize afiyet, stresliyim, gerildim. Biz Beylikdüzü tarafından geçen sene hanımla bir artı bir bir ev aldık. Allah hayırlısıyla oturmak nasip etsin. Amin.
Amin.
İnşallah. Daha sonrasında ben dedim ki kutu gibi bir yer alalım hanım. Sıcak bir yuva olur bizler için dedim de pandemiyi pek hesaba katamadım.
Evet.
altmış metrekare yetmiş beş gün benim şirazemi biraz kaydırdı. Evet. Buyurun geçelim efendim. Buyurun.
Evet, alkışlarla, evet, alkışlarla. Haydi bakalım.
Hadi.
Hadi hayırlısı.
Maşallah.
Şimdi ben onun kızıydı, yok efendim bunun oğluydu gibi boş konuşmaları bir an evvel atlayalım istiyorum. Direkt sonuca gelelim. Sonuçta havada asılı kalan bir şey bu. Her an kapabiliriz diye korkuyorum. Evet. Belediyemize yapmış olduğunuz başvuruyu değerlendirdik, araştırdık, bir şekilde kabul ettik. Nasıl araştırdığımızı ben de bilmiyorum. Bir şekilde araştırılmış işte. Hapsi! Ne yapıyorsun ya? Ya elim ayağım zangır zangır titriyor bana. İkiye böldürttün masayı. Ne yapıyorsun ya?
Ya şöyle elini şuraya koyacaksın, öyle hapşıracaksın bir adam. Bu, bu bak ben ben sağlıklı bir insan değilim. Ben sinirli bir adam. Bende küçük köpek siniri var. Bak seni bak ne oluyor ya?
Her şeyi kırdık, her şeyi kırdık efendim.
Beni on dört gün karantinaya sokmayın, tamam mı? Herkes sağlığıyla otursun.
O, ya bu alerjik, alerjik. Ben test yaptırdım zaten.
Ha, test yaptırdım ama ben, ben sinirliyim, stresliyim lütfen. Yardımcı olun bana birazcık. Evet. Bahadır kızı Burcu. Hanginiz?
Şu benim.
Evet, sizsiniz. Kabul ediyor musunuz? Evet. Bana bağırma bak. Bana küçücük bir evin içinde her gün bağırıyoruz. Her gün bağırıyor bana be evin içinde. Ev değil ki burası bizim. Burası bizim ev değil. Pardon. Benim travmam oluştu herhalde arkadaşlar. Ben herkesten e, <clears throat> tekrar özür diliyorum. Bir şekilde devam edelim. Kusura bakmayın. Evet. Çetin oğlu Kazım herhalde sensin. evet.
Benim oğlum orada. Evet.
İstiyor musun oğlum?
Nasıl?
Yani işte evlenmeyi istiyor musun? İyi günde, kötü günde, değil mi? Hastalıkta, sağlıkta, <laughs> pandemide, karantinada. Bunun ikinci dalgası var, üçüncü dalgası var. Aynı evin içinde, balkonda, odada, salonda, koridorda, holdekilerde her gün burun buruna. Dip dibe. Halının üstünde çocuklarla yedi saat oynayarak, günde beş kere ekmek yaparak. İstiyor musun? Bir gün belki dostlar yardım edin diye çığlık atasın geliyor da çığlık atamıyorsun. Çıkıyorsun, cuma günü gidiyorsun, bir yoğurt alırım belki hiç bir daha lanet olsun gelmem diyorsun. Tak, sokağa çıkma yasağı kilitliyorlar. Yapıldı bunlar. Evet. Kabul ediyor musun çocuk? Evet. Evet. Şöyle söyleyeyim Kazım, ben çişim olmadığı halde sürekli tuvalete gidiyorum. İki dakikada bir, yalnız kalabilmek için. Sen gene de kabul ediyor musun?
Kazım, düşünüyor musun yoksa?
Hayır canım, niye düşüneyim ya? Tabii ki kabul ediyorum. Evet, kabul ediyorum.
Salak. Salak. Baya net salak. Evet, ben de o zaman belediyenin bana verdiği yetkiye dayanaraktan Culapa comoko neyse evet al bunu çocuğum.
Cubaçıloloko dedi.
At at şuraya bir. Kıza ver o da atsın, at kızım sen de. Tamam.
Karı koca ilan ediyorum gibi.
Haydi bakın gerginim diyorum. Haydi at oraya.
Hadi bakalım.
Kaleme ben dokunmam bir daha, sende kalsın. Kalem tamam istemiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ne yaparsanız yaparsınız.
Teşekkür ediyoruz.
Allah! Ulan be! Ulan iki saniye boş bulundun. Timsah gibi kaptın eli be. Al, kesip atacağım bu eli ya. Sen test mes yaptırdın mı sen?
Yaptırdım, rahat ol oraya.
Ya, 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 Allah Allah. Hadi hayırlı olsun.
Nikah memuru alkışlarla uğurluyoruz. Alkışlarla. Evet nikah Evet.
Memur Bey testli ya.
Şimdi gelin ve damadı tebrik ediyoruz efendim. Ama ancak uzaktan efendim. Evet yani öyle sarılmak, öpüşmek, tokalaşmak falan yok efendim.
Ne yapacağız?
Ayakta konuşturacağız efendim.
Aa öyle şey mi olur be?
Gel gel. Gel gel gel.
Hadi şöyle uzakta duralım efendim. Hadi bakalım.
Ne yapalım artık hadi.
Damat Bey tebrik ederim.
Aa enişte teşekkürler.
Sana da sarılmayacaksan kime sarılacağım?
Ay eniştesi bir tanedir. Oğlum.
Annem, annem.
Annem.
Gel lan buraya. Baba ya.
Çok güzel.
Damadı.
Sağ ol anneciğim, teşekkür ederim. Babacığım ya.
Ay kızım, kızım.
Ay ben sana nasıl tokum?
Anası da,
Çok zor enişte. Eniştem çok zor.
Aman aman aman. Yabancı değil ay, yani ne olacak canım aa.
anası da üzülüyor.
Gel.
Anası da eniştesi de üzülüyor. Damat! Hadi seni tebrik ederim. Kızıma iyi bak bak ha.
Tamam babacığım.
Bak kızıma iyi bak ha damat. İyi bak ha. Bu kızın gözünden bir damla yaş akıtırsan damat. Bir a böyle ağlarsan gebertirim ha.
Ama, ama, ama baba tamam sen tebrik etmiyorsun, bayağı tekmeliyorsun ya.
Yok yok tebrik ettim oğlum, tebrik ettim.
Alerjik, alerjik. Test yaptırdım bir ya.
Tamam, alkışlarla efendim şu anda sahneyi boşaltıyoruz.
Hadi şöyle geçelim.
Neden? Çünkü gelin ve damatı ilk danslar için efendim sahneye alıyoruz efendim.
Aa dans dans.
Haydi bakalım.
Aşkım, ilk dansımızın romantik olacağını düşündüm.
Evet.
O yüzden sana bir şiir ezberledim.
Ay çok tatlısın aşkım, canımsın ya.
Yalnız öyle bir saniye, öyle göz göze diz dize dans etmek yok efendim.
Ne yapacağız?
Nasıl olacak? Amuda kalkacağız, ayak ayağımdan dans edeceğiz be.
Hayır, bu sopaları size takdim ediyorum. Bunlarla dans edeceksiniz. Buyurun. Haydi bakalım. Alkışlar, alkışlar.
Ne zaman baksam senin aşık oluyorum gözlerine.
Ha nereme?
Gözlerine.
Ha.
Gözlerine ulan.
Tamam tamam an duydum. Duydum şimdi duydum. Ha?
Sonraları hiç diyorum bitmesin bu sevdamız.
Ne olmuş ayvamız?
He ayvamız yok. Öpsün bizi amcamız ya. Bu ne be? Bay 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 bay. Toz.
Ne yapıyorsun ya?
Bu ne ya? Gelinle damadı kara gözle Hacivat'a döndürdünüz be.
Ya ye... Bu nedir ayol?
Alerjik, alerjik.
Böyle alerjik mi olur? Boncuk boncuk terliyorsunuz. Siz ateşiniz de vardır.
Yoktur efendim. Yoktur ateşim ateş ya benim biricik eniştemin. Adam teslim diyor daha ne desin? Yalan mı konuşuyor koskoca adam? Teslim ben diyor. Test yaptırdım diyor ya.
Acaba fazla mı zorluyoruz? Bitirsek mi bir yerde bu düğünü?
Niye bitiriyoruz efendim daha düğünü? Bizim düğünü daha çok var. Takı takıldı, takı takılmadan, takı takılmadan
Ha.
Ha.
hiçbir yere gidilmeyecek.
Aa! Takı, tabii ki takı efendim. Dur.
Takı takı geliyor takı. Dur şunları bırak şunları.
Takı var daha, takı var.
Ailenin adetidir bizim takı takmak.
Takı takılacak daha doğru.
Takı takılmadan, siz takı takılmadan nereye?
Takısız düğün mü olurmuş? Düğün mü? Alkışlara takılar geldi. Geldi. Şimdi sırayla takıları gelin ve damada atıyorum.
<laughs> Duydun mu? Atıyorum dedi. Atı, takı takıyorum diyeceğine atıyorum dedi.
Maalesef efendim, atıyorum. Çünkü o kadar yaklaşmamıza izin vermiyorlar.
Evet. Bakıyoruz. Gelinin amcasından çeyrek dezenfektan. Tut bakalım damat.
Ne ya koskoca yani adam.
Bu ne ya? Takı dezenfektan mı?
Dezenfektan. Demin burada sopalarla birbirimize harakiri yapıyorduk. Onu takmıyordun, takıları takıldı.
Evet. Gelinin dayısından yarım şişe kolonya. Damat yakala.
Gelin tarafı da paraya koymuş.
Efendim e, o, e, hastalığın ilk çıktığı tarihleri de alındı. O zamanlar ne kadar pahalıydı o kolonyalı.
Ne kadar pahalıydı?
Hiç konuşma.
Oo, oo damadın amcasından, büyük amcasından tam kolonya geliyor.
Tam, tam almış
Tam, evet.
Efendim yalnız onun derecesini de söylersek kafalarda bir soru işareti kalmasın. seksen derece değil mi o?
seksen derece efendim. Tabii ki atıyorum. Buyurun. Tut damat, tut.
Başka sorum yok.
Gelin ağabeyinden üç katlı maske geliyor. Damat yakala.
Aa, o da mı hastalık zamanı alındı? O zamanlar bedavaydı sanki.
Ay vallahi maskemiz düştü. Daha buradan toplayamam.
Oo, damadın patronundan solunum cihazı geliyor efendim. Damat atıyor. Hop geliyor. Yakaladık bunu artık. Allah! Aman.
Ama dikkatli tut, düşmesin o, düşmesin o. Pahalı bir şey o, düşmesin.
Evet. Tamam, değil mi? Takılar da yok ettiğimize göre şöyle koyduk.
Maşallah.
Şimdi alkışlarla ne geliyor?
Hala, ne?
O heyecan. E, bildin.
Halay.
Bildin. Halay. Hadi bakalım. Yalnız sosyal mesafeli halaya dikkat ediyoruz.
Halay. Hadi gelin.
Nasıl?
Hayır, o parmaklar yok maalesef efendim. Tutun efendim Tutun çubuklarınızı.
Ver oğlum, bana da ver.
Çubuk al sen bunu.
Öyle olacak.
Ay dur, yoksa şöyle bir yapsın. Ay ay ne oldu? Ay hadi bakalım.
Halay çok güzel oldu bu yeni normalde. Yani halay böyleyse diğer e, dans türleri nasıl oluyor diye merak ediyorum.
Kim bilir?
Mesela Apache dansımız var. Onu da deneyelim yeni normalle, sopalarımızla. Ve çok güzel. Şimdi de bir güzel e, yörelerimize gidelim.
Ah.
Kuzeye gidelim, bir horon görelim.
Hadi efendim.
Aa, ben ileri derecede kıllandım artık ya. Bu nedir be? Aksırıp tıksırıyor bu.
Ya test test yaptım.
Ama hanımefendi test yaptırdık diyoruz. Böyle olmaz ama ikide bir.
Lütfen. Lütfen yani. Test yaptırdık diyoruz ya. Lütfen yaptığınız saygısızlık ama artık.
Ne diyeceğiz ya?
Ne diyeceğiz oğlum? Ama ne diyecekler?
Ne diyeceğiz? Test yaptırmışsın.
Bunlar,
Test yaptırmışız zaten ya.
Anlarım.
hep bunlar.
Test, tamam tamam. Test.
Koskoca yani.
Susun. Susun.
Telefon.
Telefonum çalıyor.
Çok üstüne gidiyorsunuz ya. Özür dilerim efendim.
Sessiz sessiz. Alo. Evet. Fikri Tarhanacı, evet buyurun.
Kim enişte? Enişte kim?
Beni, beni, beni arıyorlar.
Ha, seni herhalde enişte.
He, ne diyor?
Bakanlıktan, Sağlık Bakanlığı'ndan. Ee?
Ha, ne diyor?
Ne, ne diyor bakan?
Neymiş?
Ne?
Ne olmuş?
Ne diyor?
He. Evet, evet.
Hı.
Temasta bulduğum kişiler.
Kim? Bizi,
Evet, evet.
He.
bizi diyor, bizi diyor.
Hepimiz, evet.
Bana da.
Kontrol.
Ha?
He, yanındaki bulunduğum kişiler.
Bana, bana diyor. Ne diyor?
He, he, akraba, eş, dost.
Bana mı diyor? Bana mı diyor?
Temasta. Düğündeyim ben, evet.
Düğünde e, oynuyordu.
He, tamam.
Plaket mi verecekler sana? Nedir? Ne oldu?
Tamam, kapatıyorum, tamam.
Heh.
Tamam.
Söyle söyle. Ne diyorlar? Tebrik mi ediyorlar? Ne diyor?
Bende virüs varmış.
Lan! Lan! Lan sen, sen test yaptırtmamış mıydın lan?
Yaptırdım işte. Sonuçta şimdi çıktı. Pozitif.
Ya enişte.
Ama pozitif tarafından bakacak olursak hafif atlatıyormuşum.
Lan ben senin pozitifine tüküreyim. Çıkartın lan şunu sopanın Çıkartın.
Hadi hadi hadi.
Çık, çık, çık.
Aa.
Hadi hadi hadi.
Tamam bir dakika efendim, durun, durun, durun efendim.
Dışarı çık.
Lütfen durun efendim. Hiç kimse hiçbir yere gitmiyor.
Nasıl?
Yönetmelik var efendim. Evet. Evet. Yani eğer düğünde bir tane pozitif vaka görürsem bütün mekanı karantina altına almak zorundayım. O yüzden ben kapıyı da kilitliyorum efendim.
Nasıl ya?
Burada kaldım.
Nasıl ya? Olmaz öyle şey canım laf. Ben şimdi biricik karımla dünya evine girecekken bir kamyon akrabayla karantinaya mı gireceğim yani?
Ee Kazım, bu işler böyle.
Nasıl?
Evlenince sadece karınla değil, karının akrabalarıyla da evlenmiş oluyorsun.
Ya bakar mısınız ya şuna?
Yaptı yine yapacağını.
Allah'ım yarabbim ya.
Allah seni
Ya hadi.
Hadi Allah'ım.
kahretsin.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.